Evet arkadaşlar, yeni bir oyunumuza hoş geldiniz. Teamfight Manager nedir, ne değildir, nasıl oynanır? Bütün e, küçük bilgileri, ipuçlarını burada hemen verelim. Şimdi şöyle bir oyunla başlıyorsunuz. Amatör ligde başlıyorsunuz. Şöyle bir takımınız var. Ee, ben hemen ilk baş e, Squad'dan başlayacağım. Squad'da burada size verdiği değişik değişik karakterlerimiz var. İşte bana dört tane şey vermiş. Burada ilk öncelik şunu Squad'da belirtmek istiyorum. Karakterlerimizin ata defansı kadar kondisyonu da gerekli. Kondisyonu da çok önemli. Ve kondisyonu arttırıcı bazı etkenler var ve kondisyon size ne kazandırıyor, ne artısı ne eksisi var, onlardan bahsedeceğim. Ee, şöyle bir kondisyonun etkisi var aslında bize. Best condition, good condition, average condition, bad condition ve worst condition. Bunu ekrana görüntü olarak da koyacağım. Bunlar bize attack speed veriyor. Bu beş condition. Bir de best condition olursa bir movement veriyor, speed veriyor. Worst yani en kötü condition olursa da eksi bir movement speed veriyor. Arkadaşlar bunlar savaş içinde çok değerli. Onu göstereceğim. Bir de e, ileriye yatırım için squad'da şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bu squad'ı recruitment'tan e, local talent, e, scout disband, Rising Star, Veteran veya Super Rookie diye çağırabiliyoruz. E, bunları tabii ki üç haftada mesela yüz gold veriyormuşuz. Pardon, e, dört haftada beş yüz gold veriyormuşuz. Rising Star alıyormuşuz. Rising Star iki yıldızlı bir oyuncu ve bize high potansiyel veriyor. Potansiyelden kastımız şu. Üstündeki atak, defans ve şampiyon master, masterların seviyelerini hızlı hızlı yükselmesine yarıyor. Hemen e, şuradan benim bir oyunumdan açalım. Şurada şöyle bir hemen yüklesin. Bakın. Ben bunları hep Rising Star'ın üstüne aldım. Rising Star'ı da e, açmanız için Improve'dan Game House Level ikiyi açıyorsunuz ve şurada Rising Star görüyorsunuz. Hemen şuradan Rising Star'a bakalım. Ben tabi düşürdüğüm için buradan Rising Star çağırıyoruz ve geliyor. Şimdi benim elimdeki karakterler şu an için Rising Star'ın üstünde. Şu an Super Rookie benimkiler. Ve kondisyonları olsun, yetenekleri olsun çok yüksek. Bakın kondisyon çok yüksek. Gördüğünüz gibi. Hemen ikinci bir şeyine girelim. Bu karakterlerin traits özellikleri var. İşte Fast Runner, Quick Cast, Life of Party, e, Mesela başka Gale, Hidden Potential, ondan sonra Vanguard, Smell of Blood, ee, hepsi aynıymış. Benim burada en çok hoşuma giden Life of Party oldu. Daha doğrusu bütün takımınızda dört kişi, iki kişi ve üç kişi maçlarda Life of Party'ye ihtiyacınız olacak. İlerisi için başlangıçta çok da önemli değil ama bu şunu sağlıyor. Maçta girdiği boyunca bütün karakterlerin bir level kondisyonunu yuk- yukarı çekiyor. Yani bu arkadaşın kondisyonu buysa bir yukarı alıyor. Bu yataysa bir yukarı alıyor gibi düşünebilirsiniz. Peki diğer özelliklerimiz ne anlama geliyor? Şimdi hemen ona bak gelelim. Fast Runner zaten hemen yazıyor yanında. Increase Movement Speed bir. Reduce Cooldown. Cooldown, Quick Cast'lar mesela. Quick Cast özelliği, Cooldown özelliği takım için çok iyi çünkü aldığınız e, şampiyonların cooldown'larını düşürüyor. İkinci güzel özellik benim tavsiye ettiğim veya kullandığım Hidden Potential. Çok e, tavsiye edildiğini görmedim. Bir iki forum sitesine baktım ama başlangıçta bütün statlarınızı on düşürüyor. Ama her iki saniyede bir savaş boyunca bir arttırıyor. Ve bu savaşın sonuna geldiğinizde yüz yirmi puanlara çıkabiliyor. Mesela başka ne özelliğimiz var? Increase all stats on until the first. İlk kill'e kadar bütün statları on arttırıyor. Mesela attack speed yüzde on. Smell of Blood. Bence bu bir e, attacker'da, yani karakteriniz takım içerisindeki killer karakterinizde olması gereken bir şey. Her öldürdüğü adam başına iki ata artıyor ve maksimum yirmi. Yani kırka kadar çıkabiliyor. Ve e, bunu kullandığınız zaman yetmiş atağı varsa direkt seksen doksana kadar çıkabiliyor. Gibi gibi gibi. Bu, bu potansiyelleri kullanmanız gerekiyor. Ama ilk başlarda dediğim gibi e, hemen şuradan Recruit'tan bakalım. Alacağınız ilk gideceğiniz Rising Star olsun. İki yıldızlı bir karakter veriyor size ve potansiyeli çok yüksek olduğu için her maç başına, her aylık o training sonunda sizin atağınızı, defansınızı arttırmış oluyor. Training kısmında da zaten buradan verebiliyorsunuz bildiğiniz gibi atağım artsın işte, yoksa kullandığı e, karakterlerin skill'leri mi artsın? Şu, kullandığı karakterlerin skill'leri de şu oluyor aslında. Mesela bu için konuştuğumda altmış sekize yetmiş şu an atak ve damage'i var. Eğer ben buna Shield Breaker alırsam on altı puan buna eklenmiş oluyor. Yani yetmiş artı on altı ve altmış sekiz artı on altı olarak giriyor gibi düşünebilirsiniz. Bu da tabii ki maçta çok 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 sizi ileri atıyor.
İlk bölümümüz sadece karakterlerdendi. Train'i, çağırmayı, recruitment'ı ve karakter özelliklerini gösterdim. Önemli olan şu, bir tane karakterinizde Life of Party ileride tabii ki olursa kondisyon artacağı için kondisyon bonuslarını çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Attack Speed, Movement Speed ve Cooldown oyunda çok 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 önemli. Ee, ben hemen şöyle bir şuradan açayım. Maç rekoru. Yani yeni sezona başladı şimdi maç rekoru yok. Bir dahakine onları da gösteririm. Önemli olanlar bunlardı. Bence takım için böyle bir kompozisyon kurarsanız Rising Star, ileride de Rocky olabilir. Ee, kurarsanız çok güzel bir kombinasyon yaratabiliyorsunuz. Herkese iyi oyunlar olsun. Ee, takip edip abone olmayı unutmayın.